Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle arkadaşlar Word üzerinde dizin eklemeyi göreceğiz. Dizin genellikle akademik kaynaklarda kullanmış olduğumuz kelime bazlı içindekiler listesi diyebiliriz. Öncelikle arkadaşlar ben sizlerin de görebilmeniz için 3 farklı sayfaya ismimi yazdım. Ve ismimi yazdıktan sonra arkadaşlar ismimin yanına geliyorum. Başvurulara geliyorum daha sonra ve buradan girdiyi işaretleye tıklıyorum. Buradaki işaretlerden asıl girdi kısmına Murat diyorum. Ve işaretle diyorum arkadaşlar. Sonra bunu kapatıyorum. Sonra arkadaşlar aynı şekilde yine girdiyi işaretle diyorum. Asıl girdi kısmına yine Murat yapıyorum. Sonra işaretle diyorum. Sonra bunu yine kapatıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi bir kez daha aynısını yapıyorum. Girdiyi işaretle diyorum. Asıl girdi. Murat diyorum. Bunu işaretle diyorum. Ve kapatıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında ise arkadaşlar öncesinde girişe geliyorum. Şurada ters P gibi olan harfe tıklıyorum. Ve az önce gördüğünüz sayfadaki X ile gösterilen bizim dizin için eklediğimiz girdileri kaldırdı. Ben aşağı satıra iniyorum. Ve daha sonra arkadaşlar başvurulara geri geliyorum ve dizin ekle diyorum. Daha sonra arkadaşlar dizin kısmında baskı ön izlemesi var. Zaten bu genel olaraktan bir ön izleme bizim bilgilerimizi içermiyor. Daha sonra tamam diyorum arkadaşlar. Bakın Murat kelimesi 1, 2 ve 3. sayfalarda görülmüş. Bugünlük dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.